İşte bunlar bilinsin diye bugün yanı başımızda böyle bir oluşum var. Bu oluşumun mahiyeti nedir? Bakın İran, Irak'ta bir Amerikan işgalinden sonra bir yönetim kuruldu. Şiiler e, yönetimin baskın dominant unsuru idi. Orada bugün IŞİD arızasının ortaya çıkmasının en büyük sebebi Şiilerin icraatlarıdır.
Evet.
Orada ben yakından takip ediyorum. Irak'ta e, Amerikan işgalinden sonra neler olduğunu yakından takip etmeye çalışıyorum. Sünni halk sesini duyurana kadar bastırıldı, katledildi, öldürüldü.
Evet hocam.
Silaha başvurmadılar, isyan etmediler, katliam yapmadılar. Sadece bu zulüm dursun dediler. Yani evet, mahalleleri basıldı, efendim, alimleri öldürüldü, yazarları öldürüldü.
O kadar yani.
Bu, bunlar hep yaşandı. Fakat bunlardan haberimiz yok, dünyanın haberi yok. En sonunda e, bıçak kemiğe dayandı. IŞİD denen örgüt de bunu fırsat bildi. Aslında orada gerçekleştirilen faaliyetlerin büyükçe bir bölümü oradaki tarikat mensuplarının örgütlenmesi, Sünni cemaatlerin örgütlenmesi suretiyle olmuş. Fakat IŞİD'in propaganda gücü o kadar fazla ki, silah gücü o kadar fazla ki bunları bastırıyor ve bütün icraatı kendine mal ediyor.
Bir korku imparatorluğu kuruyorlar.
Evet. Dolayısıyla sanki orada durup dururken böyle IŞİD diye bir arıza ortaya çıktı. Acaba Amerika mı, acaba Batı mı bunu örgütledi? Evet, onların da rolleri var, onların da parmakları var. Ama bu arızanın ortaya çıkmasının asıl sebebi oradaki Sünni soykırımıdır. Bunu yapan da Şiilerdir.
Evet hocam.
İşte bugün Suriye'de görüyoruz benzer icraatları. Aynı şekilde orada da şehirler.
Hatay'da da hocam işte. Hataylılarla hocam böyle demiştik.
Evet.
Aynı şekilde bir gizliden gizliye vatandaşlarımız arasında böyle bir e, tohum ekiyorlar yani. İşte Sünniler ele geçerse şöyle yapacak böyle yani böyle bir gizli bir e, propaganda yani.
Evet, hiç şüpheniz olmasın. Evet.
Çok e, propagandayı çok ciddi kullanıyorlar.
Çok güzel, çok profesyonel kullanıyorlar. Bu bir gerçek.
O yüzden dikkate almamız gerekiyor.
Evet, insanımızın bunlardan haberi olsun, en azından kulağında kalsın ki bunlar bizim tarih boyunca hiçbir zaman samimi dostumuz olmadı, kardeşimiz olmadı.
Evet hocam.
Bugün de olmayacaklar. Takiye yapıyorlar. Dikkat edelim, söylemlerine aldanmayalım demiş olmak için bu arka planı verdik.